Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Lane Hunters olarak 2021 senesinin son mini gazlamasıyla karşınızdayız. Bugün çekirdek ve kemik bir kadro ile beraber sevgili Murat Mikar'a meydan okuduk. Murat Mikar biliyorsunuz 2020 MKR 95 plakalı 2020 GTR'ını aldı. Stok oğlu stok olarak dedi ki bize, ben neyim söyle.
Ayhan belli role oturacağız.
<laughs> Evet, bugün
Orada kim hızlıysa kazansın diyor.
Arabalar aynı dedi Ayhan abi. <laughs> Dedi yürüyelim. Arkadaşlar bugün mini bir kadro ile beraber şöyle kadroyu arkadan hemen kısaca gösterelim. Kendileri gidiyorlar oturacağımız yere. Bu kadro ile beraber güzel bir güne imza atacağız. Bugün aslında bir mangal partisi yapacağız arkadaşlar. Bu mangal partimizde de senenin sonunu kapatıp 2022'nin planlarına da bir ufak tatlı tatlı göz atacağız. Umarım güzel bir gün olur arkadaşlar. 2021 evet çok kötü şeyler getirdi fakat 2022'nin en güzel şeyleri getirmesi için de aşağı yorumlara bu seneden beklediğiniz dilek olarak kabul edilecek araçlarınızı yorumlara bırakabilirsiniz. Umarım gönlünüzdeki her şey çok iyi olur. Aynı zamanda bugünkü denemelerimizde de güzel anları sizlerle paylaşacağız diyoruz ve günümüze ufak ufak start vermeden önce şu güzelliklerle beraber yukarıdaki sohbet edeceğimiz alanımıza doğru geçiyoruz. Hadi bakalım devam edelim.
Ben 15 bin liraya sıfır buldum. Baba diyorum bak alalım güzel. Kendi jantlarınla yürü diyor.
Şimdi kimler deniyor bugün? Bir dakika, kimler deniyor?
Bir arkadaşa lazım.
Sadık.
Geç gelirim, geç giderim.
Sadık sen şey yapacaksın. Konfigürasyonlarda başlangıç sen vereceksin. Denemelerde.
Ben çok gerideyim.
Tamam olsun, sorun yok. Sen sayacaksın. 3, 2, 1, go. Go'da basıyoruz.
Tamam.
İsmail abi seninle Taycan deneriz.
Nasılım? Tamam.
Sonra seninle 2020 ya da 2021 deneriz. Tamam mı? Tamam, bugün böyle olacak işte. Bakalım neler olacak. TT kanatlandı. Eren bugün Taycan'la katılıyor aramıza. Taycan Forest Performance Plus 570 beygir. 571 beygir.
571'de Bir güne.
GTR nerede Ren? Ren dinlenmede arkadaşlar. Dinlendiriyoruz onu. Hadi yola doğru çıkalım. Çok heyecanlıyım. Sonra mangal falan yapacağız. Onları da paylaşacağız. Evet. TT'ye bay bay. Hadi bakalım. Kamkarımız Taycan Performance Plus. Eren'cim bugün neler yapacağız onlara?
Yazılımlı 1000 beygir.
1000 beygir. Artı nos bağladın mı arabaya?
Yaptık işte.
<laughs> Evet.
O benim hakkım.
<laughs> Evet, Taycan çıktı şimdi yolda bir tane. Bilmiyorum ki. Hadi bakalım şimdi yan yana gelin. Bir İsmail abi de bekleyelim mi? Bekleyin İsmail abi de.
Bir dakika, şurada bir öyle oturalım mı?
Oturun oturun. Sadık arkaya gel. İsmail abi gel en sağ. Sadık say sen say birazdan. Oo. Başla.
Dip kazması.
244'e düştü.
Oha, 300 kaçtı şu an? Menzil kaça düştü?
320'den 244'e düştü.
Yolda kalacağız bu gidişle arkadaşlar.
Gazlayınca daha hızlı bitiyor.
Evet aynen. Daha hızlı bitiyor arkadaşlar. Taycan gazlayınca elektriği su gibi içiyor.
Hazırım.
Hazır mısın? Oturuyorlar.
8'e bak.
Evet, şimdi bir de Taycan'dan ne yapacağız?
Bir launch deneyelim bir.
Bir lunch deneyelim aynen. Bir görelim lunch'ını şimdi. Bizimkiler gelsin öyle deneyelim tam yanından geçerken.
Aha.
Evet arkadaşlar. Ciğer söken lunch için hazırsak. Geliyor. <laughs> Geldi. Evet. Güzeldi.
GTR'ın yerini tutmaz.
Aynen, kesinlikle arkadaşlar. Ama gene güzel araba yani. Keyifli.
Yani idare ediyoruz.
İdare eder ama tabii hiçbir araba gerçekten GTR'nin yerini tutmuyor ya. Ne Ferro'su ne Lambo'su kanka. Ben söyleyeyim ya. Değil mi arkadaşlar? Harbiden Japonlar yıllar önce sokağın kralını <laughs> üretmişler yani.
Camımı kıracaksın. Camımı kıracaksın. Hay abi.
Kıracaksın.
Sorun yok. Sen Miker gelsene Murat abi. Sağdan gel. Öne geçsen. Heh. Oturdular. Oturdular. Sen de otur. Yavaş yavaş otur. Hazırsanız hemen bir daha kuruyorum. Hazır mıyız? Yan yana gelin. Yan yana gelin. Yan yana gelin abi. Yan yana gelin.
3, 2, 1. 3, 2, 1, go.
Kaç menzil şu an? Menzil bitiyor arkadaşlar. Birazdan Rolling'de Taycan'la yolda kalma keyfi yaşayacağız. Bakın nasıl bitiyor.
Oğlum su gibi akıyor ya.
Oğlum 166 idi. 164'e düştü. Kanka bu yolda kalmasın harbiden. 163 oldu arkadaşlar. Taycan.
Acaba depoda kaçak mı var?
Vallahi bilmiyorum abi, 161 oldu. Kanka yavaşlatalım. Arkadaşlar biz galiba yolda kalacağız Taycan'la. Dönüş yoluna geçelim isterseniz.
Ben alıyorum sesi.
İsmail abi ara gaz vermeye başlasan alev atsın araba. Bir inme arabadan. Nasıldı? Güzel miydi?
Virajda kim alıyor?
Virajda.
<laughs>
Orada virajda baktım arkada var ya.
Virajlar bir gelemedim ama.
Göremiyordum ben Abi yoksa.
Ha, virajlara sene gibi giremeyiz abi biz. Nereye ya?
Arkadaşlar her şey sizin için görüyorsunuz. Plaka bay bay harbiden. Her şeyi al sal çek.
Su gibi akıyor.
Videomuzu izlemekten keyif alıyorsanız aşağıdan eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve aynı zamanda videoyu beğenerek sevdiklerinizle paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Güzel bir gün oluyor. Mac GTR'ın bugünkü alevleri içimizi ısıttı. Mikar, MKR GTR ve AEC GTR da ikisi de arkadaşlar 2020 0 GTR'lar. Onlar da güzel şovlarını yaptı. Taycan ise pil savaşları başlattı. Resmen Duracell'in düşmanı, pilin katili Taycan <laughs> bizi üzdü bugün. Yolda kalmaz inşallah diyoruz. Şimdi günümüze devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Oo, plaka.
Yok yok, köpük de o köpük üstünden geçtim ben.
Köpük. <laughs> Abi bir şey söyleyeyim mi?
Bariyere girecektim az daha.
<laughs> Bak yolda köpük varmış arkadaşlar. O gördüğün şey köpükmüş. İnanamadım var ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Şoka girdim ha.
Vallahi ben arabaya saplanacak sandım bir an.
Bak kafa biz böyle yaptık. Kafayı böyle yaptık korkudan.
Giriyoruz.
1, 2, 3 go. Oğlum Mac ne şov yapıyor be bugün. Ne yapıyorsun kankacığım şu an?
Biraz alçalttım.
Arabayı alçalttın değil mi? Diğer modlar neler Taycan'daki? Bize gösterir misin? Evet.
Sertliği, sürüş modları, geri kazanma, frene basınca kompresör devreye girip şarj ediyorum.
Tamam. Tamam. Aha. Şarj ediyor, evet.
Elektrikli spor sesi, dışarıya ses veriyor.
Aha. Hoparlör sisteminden değil mi?
Evet.
Evet. Egzoz sesi yani arkadaşlar.
Yani bu kadar. Buradan.
Taycan gayet güzel. Bunda krono var. Bu en fullü zaten arkadaşlar. Head-up dışındaki en full araç bu araç değil mi?
Evet.
Evet. Gayet başarılı, tertemiz maşallah. Tatlış tatlış bir şey var. Bununla da güzel bir video projesi var aklımda. Sokağa ineceğiz. Bununla bir şeyler yapacağız. Güzel bir şeyler. Bakalım neler yapacağız. Araba trafikte öndeki arabaya çok yaklaşınca da aynı zamanda çevrenize dikkat edin diye uyararak kameralara çalıştırıyor arkadaşlar. Taycan'daki özellikleri keşfetmeye devam. Evet, onlar arabaları çekiyor. Ben de onları çekeyim. Video koymamda sıkıntı var mı?
Abone olun.
Adam, isminiz ne? Siz Harry Potter'a benziyorsunuz biliyor musunuz? Çok, vallahi ben çok severim Harry Potter'ı. Öne alsana arabayı. Teşekkür ederim. Sağ ol güzel kardeşim. Ben çok severim bu arada Harry Potter serisini. Bu arada Harry Potter 1
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, otobanda mahsur kaldık.
Ocak 2022'de Hogwarts'a Geri Dönüş adlı yeni bir bölüm çıkartacak arkadaşlar. Eskiden filmin içinde olan red clip'ler vesaire vesaire hepsi tek tek oynayacak. Çok heyecanlıyım. Ben Harry Potter'ı bayağı seviyorum. Evet, beklenmeyecek bir şey ama bayağı seviyorum yani. Çocukken güzel anılarımızın içinde hep Harry Potter vardı yani. İzliyorduk ve Yüzüklerin Efendisi seviyorum aynı zamanda. Fast and Furious'u zaten saymıyorum bile, Hızlı ve Öfkeli serisine. Böyle yani, bunu da arada paylaşmış olayım diyoruz. Devam ediyoruz.
Evet, şimdi arkadaşlar böyle toplaştık ve yemek yemek için Sadıkların yazlığa geçiyoruz. Bir alışveriş yapıp geliyorlar bizimkiler. Ondan sonra bakacağız neler olacak. Dur bakayım, telefon çalıyor. Sadık arıyor. Sucuk da <laughs> alayım mı dedi, al al dedim. <laughs> Öyle işte. Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Taycan sahibi olduğunuzda bakın hemen orayı gösterelim. Bizim aile şu an mangal için, aynı zamanda sobayı yakmak için görmüş olduğunuz gibi keyifli anlara doğru geçtiler. Fakat biz ne yapıyoruz? Biz elektrikle uğraşıyoruz.
Bu ne s**miş lan? Girmiyor a**ına
<laughs> Taycan.
belası ha.
Şimdi ver onu bana, ben halledeyim ben. Tamam, bunu sen al.
Ya sen şunu bir tutsana elini.
Emirhan sen bir elinle şuna tut ışık bize. Ver bana, ben halledeyim. Ver bana. Ben de halledemeyeceğim de muhtemelen. Şimdi baba, onun bir bakayım bir dakika. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bize güç kuvvet ver ve şunu takalım. Tamam, takıldı.
Bir dakika, bence takılmadı.
Tak.
Şimdi?
Ha.
Ha, şimdi oldu.
Heh, oldu. Tamam bak Ozan Akgün bu işe bir el attı, çözüldü.
Tamam.
Evet, görev dağılımına başladık. Eren elektrik işleriyle meşgul şu an. Taycan'ın şarjıyla. Emirhan kablo uzatıyor. Yeni olarak durumlar böyle. Evet. Selamünaleyküm herkese, merhabalar. Fena. Kim yaktıysa helal olsun.
Vallahi üç kişinin eli değdi.
Ekip çalışması.
Değil mi?
Yani.
Helal olsun vallahi, süpersiniz.
Ozan istiyor musun?
Olur abi. Bir tane.
Yakala.
Yakaladım hop. Hadi bakalım.
Tamam abi.
Afiyet olsun. Şifa olsun.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şu ekmekleri şuradan alalım birileri oğlum.
Allah olmayanları da versin. Yüce Rabbim inşallah olmayanları da versin. Mütevazi bir sofra arkadaşlar.
Hacı şu ekmekleri oraya koysana oğlum. Ozan ağzımı uçalım.
Affınıza sığınarak paylaşıyorum bu anları. Bilginiz olsun. Normalde yemek paylaşmayı sevmediğimi Çeşme vlogunda söylemiştim ama tabii mutlu anlarımızdan biri olduğu için paylaşıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, günümüzü tamamladık. Umarım çok seveceğiniz ve sizi de çok eğlendirebildiğimiz bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı ve kanala eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yanında bir zil tuşu var arkadaşlar. Onu da lütfen açın ki direkt video bildirimlerim sizlere de ulaşsın. 2022 senesini iple çekerek çok daha güzel günleri hep beraber imza atacağız. Büyük planlarımız var. İnşallah 2022 senesi hem sizlerin hem de bizlerin senesi olur diyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sadece Lane Hunters'ta kalın. Bay bay.